Kalem e, oynatma anlamında e, medyada, hatta sosyal medyada kendilerini görüyoruz. Ve sahada görüyoruz kendilerini. Millet için, memleket için sahada.
Ama Çanakkale bizim hiç ecdadımız açısından unutmamamız gereken, varlığımızın mihenk taşı olması gereken ve çok ders çıkarmamız gereken bir alan. Çanakkale'yi de böyle bilmemiz lazım. Çanakkale'yi biz yirmi yıldır sağ olsun belediye başkanlarımızın duyarlılığı sayesinde bizim gündemimize girdi Çanakkale. On binlerce, yüz binlerce genç götürdüler. Bakın şu son yirmi senede biz Çanakkale'yi anlamaya başladık. Bunu da bilelim. Ama Çanakkale asla unutmamamız gereken bir alan. Orada birlik şuuru var. Orada tarih şuuru var. Orada bu milletin dini şuuru var. Orada anaların şuuru var. Gözyaşı var. Çanakkale'yi yazamadık biz. Destanını yazamadık. Şuranın dolması lazımdı Çanakkale'yi yazsak. Yazılmadı o destanlar. Unutturdular bize Çanakkale'yi, az önce söylediğim gibi. Anzaklar gelmese, yabancıların mezarlığı olmasa Çanakkale'de gezecek alan da bulamazdık. Deniz kenarını doldururlardı yabancıların mezarlığı olmasa. Orada sadece bir Anadolu ferdi olduğunuzu anlamıyorsunuz. Bir imparatorluk evladı olduğunuzu anlıyorsunuz. Orada Bağdat'tan, orada Balkanlardan, orada Halep'ten, orada Kerkük'ten, Musul'dan, Süleymaniye'den, orada bir imparatorluk çocuğumuza olduğunuzu anlıyorsunuz. Beni nasıl sağ sol diye bölürler, bölerler. Türk, Kürt diye beni nasıl ayırabilirler? Beni nasıl birbirimize düşürebilirler? Ben Çanakkale'yi hakkıyla anlatabilmiş olsaydım. Anlatamadık ve düşürdüler. Savaş bitti, İngiliz dostum oldu. Arap düşmanım oldu. Savaş bitti, Türk-Kürt savaşları başladı. Ne oluyor ya? Ben onlarla mı Çanakkale Savaşı'nı kazandım? Onlarla mı kazandım? Ben sanki İngiliz'le harp etmedim. Fransız'la harp etmedim. Yunan'la harp etmedim. O dostum oldu, bunlar düşmanım oldu. Çanakkale tarih şuuru. Çanakkale'ye gidenler diyorlar ki bizler vatanımızın bu en mukaddes, en değerli parçasını Korumak üzere, savunmak üzere giderken altı yüz sene önce burayı bize vatan kılanları unutmuyorduk. Kimi anarsan o senin yanındadır. Allahu Ekber diyorlar depremde, birileri rahatsız oluyor. Rabbim benim yanımda. Peygamberim benim yanımda olacak. Ben selayı vermezsem, ezanı okumazsam, ezan diye gittik biz orada. Selalar, ezanlar, namazlar, bayrak diye gittik. Şimdi bunlar rahatsız olan adamlar bu ülkede konuşuyor. Bunlar kimin torunu? Ben anlamıyorum. Kim bıraktı gitti? Neden rahatsızlar? Şu depremde milletimizin en felaketli anında bile tartıştıkları mevzulara bak. Çanakkale bir destandır. Gerçekten öyle. Yani o Çanakkale Türk'ün imanını geçemedi. Çünkü tarihi bilmediğiniz zaman tarih sizi çöp sepetine atıyor. Çünkü geçmişten ders alacak insan, ders çıkartacak. Onu bilmediğimiz zaman. Onun için de bize tarihimizi bildirmemek için, tarihimizi kötü göstermek için, tarihimizi yanlış göstermek için özellikle son yüz elli senede müthiş bir çalışmalar yapıldı. Hala yapılıyor. Hala bunlarla uğraşıyoruz.
Şu yüz yıl bizi, affedersiniz, o da mübarek bir hayvandır, tavuk gibi yaşattılar. Ve biz bu tavukluğu Cemil Meriç'in ifadesiyle nişan, zişan gibi kabullendik. Dünya, şu yaşadığımız dünya dört çağdır. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ. Değerlendirmelere göre yakın çağ devam ediyor. bin yedi yüz seksen dokuz. Şu dört çağın, onlar öyle söylemeseler de değiştireni biziz. Dünya tarihine, dünya tarihi boyunca damga vurduk. Osmanlı'dan bahsediyorsunuz, Allah razı olsun hocam bahsetti. Geçmişe takılıp kalma. Biz de sessiz kaldık. Bir dakika ya. Geçmişe takılıp kalma. Bu oyunu hep yapıyorlar. Bir sefer Osmanlı tarihi bizim elimizden aldılar. Ama geçmişe takılıp kalmayalım. Biz de bu cümleye avlandık. Bir dakika, geçmişe takılıp kalmayacağız. Önce bu ecdadın başarısını bir anlatalım. Akdeniz bizim dörtte üçü gölümüzdü. Göl, göl. Bugün Marmara dört tarafı denizlerle bizim e, karalarımızla çevrili Marmara bile bizim gölümüz değil. Dört tarafında Türkiye'nin toprakları var. Niye değil? Çünkü Montreux'le belli sınırlama var. Karadeniz gölün, Kızıldeniz gölün, Basra önemli bir kısmıyla senin, Akdeniz'in dörtte üçü senin, Az Akdeniz'i daha kuzeyde senin. Osmanlı akıncıları Avrupa'yı bir baştan bir başa çiğnediler. O Siyonist tarihçi Bernard Lewis'in de ifadesiyle İzlanda'ya kadar gittiler. Osmanlı Türk tarihinin zirvesidir. Diğer devletler de süperdi bizim.
Bunu nasıl yok sayabiliyorsun sevgili kardeşim? Bu ihanettir. Osmanlı'ya muhteşem demezsen sen taraflısın. Osmanlı düşmanısın. Çünkü çünkü bu zaferin bir daha örneği olmadı. Sen bunu söylemek zorundasın. Muhteşem demek zorundasın. Onlar dışarıda, dışarıdan, biz içeriden Osmanlı'yı ancak iki yüz yılda yıktık diyorlar ki yalandır. Osmanlı son altı yılda yıkıldı. Biz kartal gibiydik. Hepimiz kartalız. Başka milletleri aşağılamak için gerçekten söylemiyorum. Kendisini tavuk olarak düşünen, yok batı ileri biz geriyiz diyen varsın tavuk olsun. Biz kartalız. Kartal gibi davranırsak ona göre yaşarız. Biz kartalız. Ecdat bizi hep öyle yaşattı. Fakat yüz yıllık kötü bir dönem geçirdik. Yeniden dirilmenin efendim zamanı hani deriz ya, bir örnek söyleyeyim. <clears throat> Ya Batılılar çok güçlü. Bizi ezerler, hiç ezemezler. Biz e, Türkiye Cumhuriyeti olarak girdiğimiz her dış savaşta, bin dokuz yüz yetmiş dört harekatı hariç, girdiğimiz her yerde kaldık, geri çıkmadık. Suriye'de Cerablus, Mare, Dabık, İdlib, buraların hepsine girdik, oradayız hala. Çıkmadık. Çıkartmaya çalıştılar, başaramadılar. Bunu size söylemiyorum. Korkulacak bir durumda zaten değiliz. Bizle savaşamazlar. Savaşsaydılar bizi çoktan bitirirlerdi. Yapacakları en, her zaman yaptıkları en kolay iş bizi birbirimize savaştırmak. Bunu yaptılar. Şimdi yapamıyorlar.